Gerçekten çok zor. Dört gündür kapattığınız Instagram'ı artık açın. Çünkü biz küçük işletme olarak iflasın eşiğine gelmiş durumdayız. Anladınız mı? Bakın. Gerçekten çok zor durumdayız. Yani bunları bu şekilde, ya bilmiyorum, gerçekten konuşamıyorum bile. Nereye varmak istiyorsunuz? Bizi mi bitireceksiniz? Anlamıyorum. Kendi halkınızı, kendi vatandaşınızı nasıl düşün-, nasıl düşünmezsiniz ya? Yok yok. Oturuyoruz öyle sadece. Beş kuruş kazanamıyoruz ya. Nasıl kapatırsınız bu şekilde? Nasıl bu şekilde keyfi davranırsınız? Ben anlamıyorum. Nasıl halkınızı düşünmezsiniz ya? Bizim gibi bir sürü işletme var orada. Yardım toplayanı var, bağış alanı var. Yani biz faturamızı kesiyoruz. Hiçbir Indira Gandhi işimiz yok. iki bin on sekizden beri gayet düzgün şekilde çalışıyoruz. Ve biz bu faaliyetimizi geri istiyoruz artık. Bu ne ya? Şamaroğlanına çevirdiniz. Kaç gündür açıyoruz, açacağız, anlaştık, anlaşıyoruz bilmem ne, sonra yok anlaşamadık. İyi. E sizin keyfinize göre dükkan kapalı ama. Ne yiyeceğiz? Taş mı yiyeceğiz? Çoluğumuz var, çocuğumuz var, evimiz, barkımız var. Yani ne yapmamızı istiyorsunuz? Ne yapalım ya? Ateşe mi atalım kendimizi? Ne yapalım? Ne yapalım? Yok, yok kardeşim, yok. Para kazanamıyoruz ya. Çalalım mı? Çırpalım mı? Ne yapalım? Ne yapalım ya? Ya gerçekten ya. Gerçekten yani artık böyle konuşamıyor insan ya. İmanım gevredi. Kaç gündür Instagram'ı geri verin, Instagram'ı açın, e-ticaret duydu. Yok, herkes kulağını kapatmış, muhalefet yok, destek olan yok. iki üç tane ticaret yapan insanız orada işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kimse hiçbir yerine takmıyor. Ayıptır, günahtır ya. Allah korkunuz da mı yok be? Çoluğumuz çocuğumuz var ya. Allah korkunuz da mı yok?
Vergimizi net bir şekilde veriyoruz. Gerçekten bu sektörde binlerce, milyonlarca ticaret yapan insanlarımız var. Devletimize buradan sesleniyoruz. Bu insanlar ne yapacak? Gerçekten psikolojimiz bozuldu artık. Yani her sektörden herkes bu işin içerisinde var. Koltukçusundan tut, kumaşçısından tut, kozmetikçisinden tut, perdecisinden tut, mobilyacısından tut, saatçisinden, tespitçisinden, yani kuaföründen, güzellik salonundan, aklınıza A'dan Z'ye kadar hangi kalem gelirse gelsin her kalem bu sektörün içerisinde ticaret yapıyor. Ve her kalemde Allah'ın izniyle devletimize faydalı bir şekilde vergimizi ödüyoruz. Yani faturalarımızı kesiyoruz. Satışlarımızı yaptıktan sonra biz buradan vergilerimizi net bir şekilde, doğru bir şekilde devletimize faydalı olmak amacıyla vergilerimizi ödüyoruz. Ama şu anda beş gündür hiçbir şekilde siftah edemedik, edemiyoruz. Neredeyse artık kepenk kapatacak duruma geldik. İnsanlar işçisini atıyor. Yani çalışanını atıyor. Böyle giderse daha da çok atacak. Şimdi diyelim ki bir iş yerinde, mesela ben halı sektöründeyim, halı satıyorum.
Bir iş yerinde on kişi çalışıyorsa, bu insan iş yapamıyorsa, iş sahibi iş yapamıyorsa ne yapacak? Bu sefer eleman sayısını düşürecek. Ondan beşe düşürecek. beşten üçe, iki, yani kısacası bu bizi çok darbeledi. Neredeyse dükkanımızı kapatacağız. Bakın çok uzun sürede değil. beş gündür. Sizden ricam açalım artık bu Instagram'ı. Gerçekten böyle giderse eleman çıkarmak zorunda kalacağız. Dükkanımızı kapatmak zorunda kalacağız. Çoluğumuza, çocuğumuza, ailemize nasıl bakacağız? Ha nasip.
Orijinal takipçim, hepsi bay söylüyorsunuz ama ülkede yaşanan bir sürü olumsuzluk var. Orası bizim ekmek teknemizdi. sekiz yıllık bir sayfam. İğneyle kuyu kazmak diyorlar. İğneyle kuyu kazdım. Ee, hepsi orijinal takipçim. Hepsi bayan. Müşterilerime hiçbir şekilde ulaşamıyorum. Mağdurum. Bir sürü ürünler yaptım. Şöyle bakabilirsiniz. İğne oyası bunların hepsi. Sadece ben değil, çalıştığım bir sürü bayanlar var. Onların da ödemelerini yapamıyorum. Müşterilerime hiçbir şekilde ulaşamıyorum. Bir şey yiyip içemiyorum. İki tane küçük çocuğum var. Eşim işsiz. Bakın bunlar hep el emeği, göz nuru. Deprem bölgesinden ekip olarak çalıştığım bayanlardan aldığım ürünlerim var. Satış yaptığım onlar adına. Kendim yaptığım oyalarım var. Bakın bunlar kolay yapılmıyor. Bayanlar beni çok iyi anlar. İki küçük çocuğum var. Birisi iki yaşında, birisi altı yaşında. Benim onlarla ilgilenmem gerekirken ben şu an sosyal medyanın geri açılması için sabah akşam Twitter'da geziyorum. Facebook açtım, TikTok açtım ki TikTok hiç bana göre bir yer değil. Yani ne bileyim, açık saçık, müstehcen yayınlar var Instagram'da diyorsunuz ama akşam TikTok'a girdim. Olur olmaz bir sürü alenen açık saçık şeyler var. Yok yani sekiz yıldır e, Instagram'a emek etmek nerede? Yeni açmış dünkü sayfayı geliştirmek nerede? Facebook'ta açtım, TikTok'ta açtım, Twitter'da açtım. İnsanlara neden bunu yapıyorsunuz? Neden ekmekleriyle oynuyorsunuz? Dışarıda gidip nerede çalışalım? İnsanlar yirmi dört saat çalıştırıyor, iki bin lira, üç bin lira para veriyor. Kendimiz evde ev hanımıyız. Bir şeyler üreterek geçim sağlıyoruz. Bakın benim küçücük çocuğum var. Görmüyor musunuz? Onlarla ilgilenemiyorum bile.
Hı.
Konuş anneciğim, yaşadığın sıkıntıları kaç gündür.
Bir şey söyleyeceğim ama siz niye internetleri kapatıyorsunuz? Çok bunlardan çok garip kapıyorum. Lütfen aç, açın ya. Bazı insanlar da çok çok yazık ya. Bence açın.
Ekmek, ekmek kazanıyor değil mi anneciğim?
Evet.
Konuş anneciğim.
Lütfen açın ya.
Şu an merhaba arkadaşlar, özellikle de Instagram üzerinden e-ticaret yapan arkadaşlar, ne yapıyorsunuz şu anda? Şu anda ne yapıyorsunuz? Ben hiçbir şey yapamıyorum. beş gündür hiçbir şey yapamıyorum. Facebook, WhatsApp, TouchApp <laughs> indirdim, yani bütün uygulamaları, her şey üzerinden insanlara ulaşmaya çalışıyorum. Müşterilerime ulaşmaya çalışıyorum. Ürünlerimi tekrar çekmeye çalışıyorum, paylaşmaya çalışıyorum. Yok, hiçbir şey olmuyor. beş gündür hiçbir şekilde iş yapamıyorum. Instagram üzerinden e-ticaret yaparak çalışıyorum ben. Kazancımı bu şekilde sağlıyorum. Kaydırmalı post atmıyorum arkadaşlar. Ben kumaş satıyorum. Bakın, markaların parça kumaşlarını alıyorum, evimde düzenliyorum, temizliyorum, Instagram üzerinden satıyorum. Satamıyorum artık. Yok. Bu kadar emek varken, o sayfayı oluşturmuşken, ya reklam parası harcadım. O insanlara ulaşabilmek için, müşterilerime ulaşabilmek için, bunları paylaşabilmek için, ürünlerimi alabilmek için reklam parası harcadım ben. Kazancımı sağlayabilmek için. Hepsi boşa gitti şu anda. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl oluyor yani? Ben hiçbir uygulamada tutunamıyorum şu anda. Olmuyor. Ben mi yapamıyorum acaba? Ayrıca bu saçma salak influencerlar sabah giriş yaptı, uyandı, bilmem ne. Tweetleriniz bittiyse eğer gerçeğe dönün. Instagram üzerinden e-ticaret yapan insanların gerçeğine dönün arkadaşlar. Milyonlarca insan var. Depremzedeler var, engelliler var, ev hanımları var, çalışamayanlar var ve sadece Instagram üzerinden para kazanan insanlar var. Bir gerçeğe dönün artık.